Birincisi şu. Bizim bir e, ölümüz olduğu vakitte yapılacak hemen dört tane işlem var. Daha tabiri caizse mirasa gelmeden. Bunlar ilk önce yapılması lazım. Ortada bir ölü var. Bu ölüye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce ne yapılacağını dört şekilde açıklıyor. Bir, techiz ve tedvin. Geride kalan evlatlarının, misal diyelim eşinin, hiç bunların hiçbiri yoksa ana babasının, bunlar da hiçbiri yoksa erkek kardeşlerinin, bunlar da yoksa yeğenlerinin, yani artık geride varisi kimse varislerin yapacağı ilk iş bu cenazenin kefenlenmesi ve gömülmesi. İlk önce para buraya harcanacak. İkincisi, bu adamın ilk başta borcu ödenecek. İkincisi, bundan sonra başlanacak bu adamın nesi? Borcu ödenmeye. Ve cemaat-i Müslümin üçüncüsü, vasiyeti yerine getirilecek. Diyelim ki hala hayatındayken vasiyet yaptı. Vasiyet konusunda da hemen bir parantez açıyorum. Cemaat, şu kaideyi hiç unutmayın. Bunu çok tekrarlayacağım. Varise vasiyet olmaz. Mesela baba dedi ki, bir babanın iki tane oğlu var. Dedi ki ben vefat ettikten sonra benim malım Ahmet'e kalsın dedi. Bu vasiyet olmaz cemaat. Niye? Baba zaten vefatından sonra onun malına varis olanlara vasiyet geçmez. Vasiyet yabancıya geçer. Ve vasiyet her zaman malın üçte birinden harcanılır. Adam diyelim doksan bin lira para bıraktı değil mi? Dedi ki işte ben misal veriyorum yedi katlı Kur'an kursu yaptırmak isterim dedi. Veyahut da bir cami yaptırmak isterim dedi. Ya adam geriye doksan bin lira bırakmış. doksan bin lirayla cami yapılmaz ki. Ne kadar harcanır o cami için? Sadece otuz bin lirası. otuz bin liranın üzerine vasiyet geçerli olmaz. Vasiyet üçte biri. Ve varis olan kişiye vasiyet olmaz. Yani benim malım hanımıma kalsın, benim malım babama kalsın, benim malım anneme kalsın, benim malım kız evladıma veyahut da benim malım erkek evladıma kalsın diye bir vasiyet İslam'da geçerli değil. Sen öldükten sonra zaten varislerin hakkını Allah Celle Celaluhu böleceği için senin malına varis olanlara vasiyet geçmez. Bunun Arapçada kaidesi şudur. La vasiyete li varisin. Varis için vasiyet olmaz. Anca yabancı için vasiyet olur. Mesela diyelim ki sen üzerinde çok büyük emeği geçmiş olan birisi var. Bir hocan veyahut da çok sevdiğin bir öğrencin, bir taleben, başka birisi sana bakan bir yedi yabancı. Dersin ki benim malımdan misal veriyorum iki yüz gram altın ben yabancı olan Ahmet'e verilsin. Vasiyetimdir. İşte bu geçerli olur. Niye? Çünkü Ahmet yedi yabancı birisi. Ahmet zaten onun malına varis birisi değildi ki yabancı birisine varis olur. Vasiyet neymiş? Vasiyet hiçbir zaman zaten senin malına varis olacak bir kişiye yapılmazmış. Anca varis olmayacak birisine yapılırmış. Geride mirası bölüşecek bu altı zümreye vasiyet geçerli değildir. Ne, ne vasiyet duyduysanız onların hepsini şimdiden iptal edin, geçerli değil.